Merhaba arkadaşlar, bugün gene sizlerleyim ve sizin için hep uğraşıyorum. Premium dağıtıyorum, e, videolar çekiyorum. Yakında M C S G'de de video çekeceğiz. E, bugün size e, bazı, bazı arkadaşlarımızın parası yok ya da paraları var, yatırmak istemiyorlar. E, işte Steam'da oyun almak istiyorlar ama ne para paraları yok. E, ben bir link atacağım size. E, bu linki e, e, şey pardon heceledim az önce. E, bu linki videonun link videonun altın altında koyacağım. E, siz de bu linke tıkladığınızda e, size bir kiliç gelecek. E, siz onu biriktireceksiniz. Arkadaşlarınız da tıkladıkça tıkladıkça o klikler çoğalacak. yirmi klik olsa, e, yirmi point olsa buna tıklayıp alacaksınız. E, yirmi klik, yirmi tıklamada yirmi T L, elli tıklamada elli T L, yetmiş tıklamada yetmiş T L, yüz tıklamada yüz T L veriyor. Sayfayı çevirelim bakalım. Siz videoyu durdurup bunları hepsini okursunuz, yani inanmıyorsunuz. Evet, yirmi kişide stokta doksan kalmış. Bu, e, elli kişide dokuz bin dokuz yüz falan kalmış. E, bunda da iki bin üç yüz altmış yedi tane kalmış. Yüzde de bin sekiz yüz kalmış. Bence hemen acilen davranmanızı bekliyorum. Stoklar hemen boşalabilir. Ee, stoklar başladık, boşaldıktan sonra bir hafta sonra bence yeni, yenileniyor yani. Ya da bir iki gün sonra yenileniyormuş. Ben böyle durdum. Her bu linke tıkladığınızda size bir kiliç verecek. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, ne diyeyim? Bir videomuzun da sonunda görüşmek üzere. Abone ve like'larınızı bekliyorum.